Nedir dikkat eksikliği? Oradan başlayalım.
Şimdi dikkat yönetimi Selda Hanımcığım birçok sebeple bozulmuş olabilir. Bir kere bunu çok iyi tanımlamak, çok iyi belirlemek çözüm için yapılacak olan adımlar konusunda birincil olarak ele alınması gereken en önemli noktadır. Zira birçok çocuğun dikkat yönetimiyle ilgili sıkıntısı olabilir. Öğrenmeyle ilgili sorun yaşayan bir çocuğun da dikkat yönetimi bozulabilir. Bununla beraber biyolojik olarak D vitamini eksikliği, B12 vitamini eksikliği, hemoglobin düzeyinde bir düşüklük, anemi sorunu ya da tiroid hormonları ile ilgili bir sorunu olan çocuğun da dikkat yönetimi bozulmuş olabilir. Bir kere bunu doğru tespit etmek, doğru tanımlamak çözüm için ilk adım olmalıdır. Bununla beraber eğer biyolojik süreçleri geçtiysek, anne babaları en çok aklını karıştıran, ah bizim çocuk ders yapmıyor, ah bizim çocuk bir türlü derse oturmuyor dediğimiz durum gerçekten beynin ön bölgesindeki dikkat yönetimini gerçekleştiren bölgede mi bir sorun var? Yoksa çocuğumuzun disiplin sorunu mu var?